Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç. Dış Basında Türkiye programımızda yine karşınızdayım. Bugün 2 Kasım 2025 ve şimdi yabancı basında Türkiye üzerine çıkan bazı haberleri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Fransız Le Monde gazetesinde yer alan bir habere değinelim. Gazete 2024 yılının Aralık ayından bu yana Türkiye'den ülkelerine dönen Suriyeli mültecilerle ilgili bir haberi gündemine aldı. Buna göre Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin verilerine bakıldığında son bir yıl içerisinde yarım milyondan fazla Suriyeli mültecinin Türkiye'den kendi ülkelerine dönüş yaptığı belirtiliyor. Bu göçlerin başta güvenlik koşullarının iyileşmesi ve savaş sonrası dönemdeki düzelmelerle ilgili olduğu ifade ediliyor. Avustralya'dan da bir haberimiz var. Reuters'ın aktardığına göre Avustralya Başbakanı Anthony Albanese, Türk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a önümüzdeki yıl yapılacak Uluslararası COP31 zirvesinin ev sahipliği meselesiyle ilgili bir mektup yazdığını açıkladı. Şu anda Avustralya ve Türkiye arasında bu organizasyona kimin ev sahipliği yapacağı konusundaki görüşmeler sürüyor. Her iki ülkenin bu önemli zirveye ev sahipliği yapmak istediği biliniyor ve bu konu uluslararası işbirliği açısından dikkatle takip edilmekte. Şimdi Orta Doğu basınına bakalım. İran merkezli haber kaynaklarında Türkiye ve İran arasındaki ekonomik ve ulaşım işbirliği öne çıkıyor. İki ülke arasında hızlı tren projeleri üzerinde yoğun bir çalışma yürütüldüğü belirtiliyor. İran basını bu projelerin hayata geçirilmesinin ekonomik ve kültürel bağları daha da kuvvetlendireceğini özellikle vurguluyor. Ayrıca İran'ın Ankara'ya ulaşımı sağlayacak yeni tren yollarına olumlu baktığı da ifade edilmiş. Hamas lideri Halil Al-Hayya'nın Türkiye ziyareti hem Orta Doğu hem de uluslararası basında dikkat çeken bir diğer husus oldu. Hamas lideri Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile bir görüşme gerçekleştirdi. Bu gelişme Türkiye'nin uluslararası platformdaki rolünü yeniden anlamak için önemli bir fırsat sunuyor. Güçlü diplomasisiyle bölgesel meselelerdeki etkisini artıran Türkiye, bu ziyarette de yapıcı bir tavır sergilediği izlenimini verdi. Gelelim Yunan basınına. Bugün Ta Nea, Naftemporiki ve Ekathimerini gibi Yunan gazetelerinde Türkiye'ye dair farklı başlıklarda haberler yer aldı. Ta Nea gazetesinde Bursa'da gerçekleşen bir basketbol maçında yaşanan ilginç bir olay ele alınmış. NBA geçmişi olan Malaki Flynn'e bir grup taraftarın tepkisi küçük çaplı bir kargaşa neden olmuş. Flynn'in son dakika şutuyla galibiyet getirmesi ve sonrasında topu tribüne atması maça damgasını vurmuş. Anadolu'nun misafirperverliğiyle bağdaştırılamayan bir olay şeklinde yorumlanmış.
Naftemporiki ise Türkiye'nin fındık üretimindeki zorluklara ve bu durumun tarım sektörüne olan etkilerine değinmiş. Artan fiyatlar küresel tüketimi tehdit ederken gazete özellikle Nutella gibi markaların üretim maliyetlerini artıran bu zorluklardan bahsediyor. Doğal afetler ve böcek istilalarının üretimi etkilediği belirtilmiş. Ekathimerini gazetesinde ise Türkiye Futbol Federasyonu'nda yaşanan bir skandal öne çıkıyor. İddialara göre birçok hakemin ve yardımcı hakemin bahis oynadığını gösteren bir soruşturma sonucu 149 hakemin görevden alındığı ifade edilmiş. Adil oyun ve spor ahlakının sorgulandığı bu tür olayların futbol dünyasında daha fazla dikkat çekmesi umuluyor. Bugünün özetleri bu şekildeydi sevgili dinleyiciler. Hepsi dış basında Türkiye'nin çeşitli yönlerden nasıl gündeme oturduğunu gözler önüne seriyor. Yarın tekrar farklı haberlerle sizlerle birlikte olacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Fason Radyo.